Burdur'da kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. İstasyon Caddesi üzerinde yolun karşısına geçmek isteyen üniversite öğrencisi, kar ağırlığına dayanamayıp kırılan ağacın dalının altında kalmaktan son anda kurtuldu.
Ee, akşamüstü etkili bir kar yağışı oldu. Karşıdan karşıya geçmek isterken gördüğünüz üzere çam ağacının dalı koptu ve zor bir şekilde kaçtım karşı tarafa. Gördüğünüz şekilde zaten arabalarda trafikte ilerlemekte zorluk çekiyor. Belediyenin biraz daha karla mücadeleye önem vermesini istiyoruz.
Neyse ben gideyim ya. Hadi görüşürüz.